Evet, hem Melike'ye hem e, Kübra'ya teşekkür ediyoruz. İngiltere'nin ve Amerika'nın e, ayrıntılarını onlardan aldık. Şimdi Hong Kong'a gidiyoruz. Karşımızda Kemal Uca olacak. Günaydın Kemal.
Günaydın Mine.
Bugün sabah saatlerinde biz e, herhalde en çok Uzak Doğu tarafından gelen e, ve sarsıcı haberlerden bir tanesi Nomura Bank'ın yapmış olduğu e, tahmindi. iki yüz yirmi dolara çıkabileceğine ilişkin petrol fiyatlarının tahmin. E, sadece bizi değil eminim tüm dünyayı geriyor. E, sen ne dersin, Uzak Doğu'da bunun etkisi ilk nasıl görüldü?
Evet, ağırlıklı etki bu. Ee, Uzak Doğu borsaları dördüncü günde de düşmeye devam ediyorlar. Libya'daki olumsuz havanın devam etmesi, petrolün e, dün geceki dönüşten sonra otuz ayın en yüksek seviyesine ulaşması ve volatilite endeksindeki yüzde otuz yedilik artış bunun nedenleri. Petrol, tabii e, piyasaları rahatsız eden şu petrol sevkiyatı durdu ama bundan sonra ne olacak? Libya'daki krizin çözülmesi sonrasında Mısır'dan farklı olarak Libya'da hali hazırda bir anayasa olmaması, otuz beş yıldır partilerin ve sendikaların yasaklı olması, kapatılmış olması bundan sonra da bu kaosun devam edebileceğine yönelik endişeleri artırıyor. Bütün bu petrolle ilgili tahminleri de buna bağlayabiliriz. E, Deutsche Bank petroldeki her on dolarlık artışın dünya büyümesinde yarım puanlık bir gerileme anlamına geleceğini söylüyor. E, H S B C ise yüz yirmi dolar ve üstünün gerçekten kritik seviyeler olduğunu söylüyor. Sizin de bahsettiğiniz gibi Nomura'nın işte ise iki yüz yirmi dolar gibi bu yıl içinde, e, gelebilecek bir, e, çok yüksek bir, e, rakamdan bahsediyor. Tabii, e, birçok sektör etkileniyor ama en çok, e, Asya'da da otomotiv ve hava yolları e, sektörleri etkileniyor. Honda ve Toyota'da düşüşler gördük. Hava yolları şirketi artan petrol fiyatlarından dolayı kaybetmeye devam ediyorlar. I A T A Başkanı'nın açıklamasına göre petroldeki her bir dolar artışın sektöre bir nokta altı milyar dolarlık bir maliyeti var. Bunu tabii, e, mevcut tabloya koyarsak çok ciddi problemlerin bizi beklediğini görüyoruz. E, Hindistan'dan bahsetmek istiyorum. Hindistan'da artan gıda fiyatları, enflasyon halkı çok rahatsız ediyor, hükümeti oldukça fazla sıkıştırıyor diye bahsetmiştik. kırk bin kişilik bir mitingde bu protesto edildi hükümetin ekonomi yönetimi. Fakat bir taraftan da Hindistan ekonomisinin büyümesiyle ilgili, e, çok olumlu tahminler var. Citibank Hindistan ekonomisinin, e, iki bin ellide dünyanın birinci en büyük ekonomisi haline gelmesini bekliyor. Bunu bu tahminin arkasında iki bin yirmi yılında Çin'in Amerika'ya geçerek birinci ekonomi haline geleceği, daha sonra Hindistan'ın da iki bin kırk yılında Amerika'yı, iki bin elli yılında da Çin'i geçerek dünyanın en büyük ekonomisi haline geleceği gibi bir, e, varsayım var. Japonya, e, geçen hafta Hindistan'la imzaladığı serbest ticaret anlaşmasından sonra şimdi de Kanada ile böyle bir anlaşma için görüşmelere başladığını duyurdu.
Birkaç şirket haberimiz var. Deutsche Bank'ın Kore'deki bazı hisse alım satım operasyonları altı aylık bir süre için Kore otoritesi tarafından durduruldu. Bunun nedeninin de e, özellikle on bir Kasım'da son dakikalarında e, Kospi'nin kapanmasından önce yüzde üçlük bir bilgisayar emirlerine bağlı düşüşten dolayı spekülasyonun e, yapıldığına dair, Deutsche Bank'ın da bunun içinde yer aldığına dair şüpheler olduğu belirtiliyor. Ee, diğer taraftan Alibaba, Çin'in en büyük e-ticaret portalı, e, buradaki e, dolandırıcılık skandalı ve üst düzey istifalardan sonra yüzde on dört kadar hissesinde bir gerileme oldu. Uzmanlar şirketin reputasyon kaybının ve bununla birlikte müşteri kaybının da devam edeceğini belirterek e, bu hisseyle ilgili sat tavsiyesi veriyorlar. Son olarak Maersk, Danimarkalı dünyanın en büyük konteyner gemisi e, filosuna sahip olan şirket, özellikle Çin'deki malların Avrupa'ya ve Amerika'ya transferi için on tane yeni konteyner gemisi, ki bunu da yine Güney Kore'ye sipariş ediyor. Bu da Asya ekonomisiyle ilgili aslında güzel bir tablo çiziyor bize. on tane yeni gemi sipariş edeceğini açıkladı. Bu gemilerin her biri bir, birer uçak gemisinden daha büyük olacak ve bu konudaki faaliyetine de Maersk devam edecek. Şimdilik Asya'dan, Asya piyasalarından aktarabileceklerim bu kadar Mine. Söz sizde.
Evet, teşekkür ediyoruz Kemal Uca'ya. İlerleyen dakikalarda bir kez daha e, piyasalarda bir değişiklik var mı diye soracağız Kemal'e. Biz de hızlı
Söz tekrar sizde İstanbul'da.
Evet, şimdi de tabii Hong Kong'a gidelim. Kemal, günaydın tekrar.
Günaydın.
Ee, Kemal, olumlu olumsuz gelişme var mı diye sorayım. Ee, çok da olumlu bir şeyler olduğu gözükmüyor esasında. Herhalde bu e, problemler devam ettiği sürece de biz bu tabloya alışacağız gibi gözükmekte. Son rakamları ve son gelişmeleri alabilir miyiz?
Evet. Evet, olumsuz hava devam ediyor. Gerçi Hong Kong'un, e, Şangay'ın biraz yatayın üzerine çıkma çabaları var. Tayvan e, biraz daha artıda, fakat Tayvan'da dün e, diğer piyasalara göre çok daha ciddi bir düşüş vardı. Özellikle H B'nin rakamlarından sonra. Ama Asya'daki olumsuz hava ve düş-, düşüş dördüncü günde de devam ediyor diyebiliriz. Petrol ve Libya'da şu anda ne olduğu ve sonra ne olacağı en büyük kaygıları oluşturuyor. Libya'da Mısır'dan farklı olarak bir anayasa olmaması ve mevcut bir parti olmaması, otuz beş yıldır partilerin ve sendikaların yasaklı olması, Kaddafi gitse dahi bundan sonra e, durumun nasıl sakinleşeceği yönünde piyasaların kaygılarını arttırıyor ve petrol fiyatı e, otuz ayın en yüksek seviyesine ulaştı şu anda. Petrol fiyatı tabii bütün sektörleri etkilerken en fazla otomotiv ve hava yolları sektörünü etkiliyor. Toyota'da ve Honda'da düşüşler var. Singapore Airlines, e, Qantas, Air e, Yeni Zelanda gibi hava yollarında düşüşler var. I A T A Başkanı petroldeki her bir dolarlık artışın sektöre maliyetinin bir nokta altı milyar dolar olacağını ve bunun da e, bir süre sonra biletlere yeni e, petrol sürtajları getirmek zorunda kalacaklarını ifade etti.
Bunun dışında Nomura'nın e, petrolle ilgili, petrol fiyatı ile ilgili iki bin on bir için iki yüz yirmi dolar gibi çok yüksek bir e, tahmini var. E, Deutsche Bank ise petroldeki her on dolarlık artışın dünya büyümesinde yüzde sıfır buçukluk bir e, eksilme, bir yavaşlama anlamına geleceğini söylüyor. Bu nedenle piyasalar kaygılı bir şekilde petrolün ve Libya'nın durumunu izlemeye devam ediyorlar. Hindistan'da artan gıda fiyatları e, halkın e, çok fazla şikayetini dile getirmesine neden oluyor. Bu konuda bir miting ve bir protesto düzenlendi hükümete karşı. Diğer taraftan ise Citibank Hindistan ekonomisinin iki bin kırkta e, dünyanın en büyük ikinci ekonomisi, iki bin ellide de dünyanın en büyük ekonomisi olacağı tahmininde bulundu. Bunun varsayımında iki bin yirmi yılında Çin'in Amerika'ya geçeceği, fakat sonrasında Hindistan'ın bu iki ülkeyi de geride bırakacağı gibi bir e, bilgi var. Japonya, Kanada ile bir serbest ticaret anlaşması için görüşmelere başladı. Geçen hafta Hindistan'la böyle bir anlaşmayı imzalamıştı zaten. Üç tane şirket haberimiz var. Biri Deutsche Bank'tan. Deutsche Bank'ın Kore'deki bazı hisse alım satımları ile ilgili operasyonları otorite tarafından altı aylığına askıya alındı, durduruldu. Bunun nedeninin on bir Kasım'da e, borsanın kapanmasına dakikalar kala bilgisayar emirleriyle e, yapılan satıştan dolayı yüzde üçlük bir ani düşüşün arkasında aranan spekülasyon hareketleri olduğu düşünülüyor. Alibaba, Çin'in büyük e-ticaret portalı, buradaki dolandırıcılık skandalı ve e, tepe yöneticilerin istifasından sonra hisse fiyatında kayıplar devam ediyor. yüzde on dörde yakın bir kayıp oldu. E, uzmanlar da artan e, reputasyon kaybı ve bununla bağlı olarak müşteri kaybının e, nedeniyle bu şirketin hisseleri için sat tavsiyesinde bulunuyorlar. Son olarak Maersk, Danimarkalı dünyanın en büyük konteyner e, gemisi filosuna sahip olan şirket, Asya'dan Çin'in e, özellikle mallarını Avrupa'ya ve Amerika'ya taşımak için yine Asya'dan Güney Kore'den bir e, gemi şirketinden gemi sipariş ediyor. on adet büyük konteyner gemisi sipariş ettiğini açıkladı. Bunların her biri bir uçak gemisi boyutundan daha büyük. Şimdi şimdilik Asya'dan aktarabileceğim bilgiler, haberler bu kadar. Söz sizde.
Evet, Kemal Hoca'ya teşekkür ediyoruz. Hong Kong'a tekrar gideceğiz ilerleyen dakikalarda. Daha önce Kemal'e gidelim isterseniz arkadaşlar. Ee, Uzak Doğu'nun ayrıntılarını Kemal Uca'dan alalım. Hong Kong temsilcimiz karşımızda. Kemal, bir kez daha günaydın.
Günaydın.
Önce istersen şu e, Nomura Bank'la başlayalım. iki yüz yirmi dolara e, işaret ediyor petrolde e, eğer üretim kesintisi e, olursa diye. İstersen bununla başlayalım, ardından dört gündür üst üste düşen Uzak Doğu piyasalarının neden böyle hareket ettiğini sana soralım.
Gündem e, petrolle başlıyor zaten. E, Hem Nomura'nın tahminleri ki bu oldukça yüksek bir tahmin, hem de diğer e, yatırım şirketlerinin tahminleri bu düzeyde. Çünkü petrol şu anda otuz ayın son otuz ayın en yüksek seviyesine geldi. Libya'da mevcut sevkiyatların durmasından çok belki de yatırımcıları rahatsız eden bundan sonra Libya'da ne olacağı. Çünkü Libya'nın Mısır'dan ciddi bir ayrılan tarafı burada bir anayasa olmaması. Yani Kaddafi gittikten sonra bir politik sistemin, demokratik bir sistemin gelmesinin oldukça fazla zaman alacağı.
Partiler ve sendikalar otuz beş yıldır yasaklı Libya'da, bu yatırımcıları daha fazla rahatsız ediyor. Piyasalara bakılırsa e, biraz belki Şangay'da, Hong Kong'da dün çok ciddi kayıp yaşayan H P'den dolayı Tayvan'da biraz toparlanma sinyalleri, yatay ve yatırım biraz üstünde bir durum var. Fakat genel anlamda piyasalar dördüncü günde de Asya'da kaybetmeye devam ediyor. Otomotiv önde ve hava yolları önde şirketler kayıplar açısından. E, tabii otomotivde petrolün getireceği talep düşüklüğü birkaç ay sonra Honda ve Toyota gibi şirketleri etkilerken hava yolları ise e, petrolün getireceği maliyetlerden dolayı kaybetmeye devam ediyorlar. I A T A Başkanı her bir dolarlık petroldeki artışın sektör için bir nokta altı milyar dolarlık bir yeni maliyet anlamına geldiğini söyledi. Deutsche Bank'ın da bir tahmini hem yüz yirmi doların üzerinde dola, petrolün kritik seviyelerde olduğu hem de bundan sonrası için her on dolarlık artışın dünya ekonomisinde büyümede eksi bir rakam, sıfır buçukluk bir büyümede kayıp anlamına geleceğini söyledi. Biraz ülkelere bakarsak Hindistan'da Hindistan ekonomisiyle ilgili Citibank'ın yeni ve oldukça güçlü bir tahmini var. Buna göre iki bin elli yılında Hindistan ekonomisinin dünyanın en büyük ekonomisi haline gelmesini bekliyor Citibank. Bunun arkasındaki varsayımlarında da iki bin kırkta Hindistan'ın Amerika'ya geçmesi ki bundan önce iki bin yirmi yılında Çin'in Amerika'ya geçerek en büyük ekonomi haline gelmesi varsayımı var. E, Japonya, Kanada ile bir serbest ticaret anlaşması için görüşmelere başladığını duyurdu. Geçen hafta Hindistan'la Japonya arasında bir serbest ticaret anlaşması imzalanmıştı. Birkaç şirket haberimiz var. Bir tanesi yine Deutsche Bank'la ilgili. Deutsche Bank'ın Kore'deki bazı hisse alım satımları ile ilgili operasyonları otorite tarafından altı aylık bir süre için durduruldu. Bunun nedeni olarak da özellikle on bir Kasım'da borsa kapanmak üzereyken son dakikalarda bilgisayar emirlerine bağlı olarak yüzde üçlük bir ani düşüşün arkasında Deutsche Bank'ın bazı spekülatif hareketlerinin olduğu düşünülüyor. Alibaba, Çin'in büyük e-ticaret portalı. Burada e, geçen hafta e, meydana gelen dolandırıcılık skandalı ve e, satıcıların bazı müşterileri dolandırdığı ve bunun sonrasında tepe yöneticisinin ve operasyondan sorumlu yöneticisinin istifası sonrası yüzde on dörtlük bir hisse kaybı oldu. Uzmanlar bundan sonra da hem reputasyon kaybı hem de yeni müşteri ekleyememesi nedeniyle Alibaba hisselerinde düşüşün devam edeceğini ve sat tavsiyesinde bulunması gerektiğini söylüyorlar. Son haberimiz de Maersk'ten. Dünyanın en büyük e, konteyner gemisi filosuna sahip Danimarkalı şirket Maersk'in Asyalı bir e, ülke Çin'den olan e, malların Avrupa'ya ve Amerika'ya e, gönderimi için yine Asyalı bir ülke e, Güney Kore'ye bir siparişi söz konusu. Burada on adet büyük konteyner gemisi ki bir uçak gemisinden büyük bir boyutta olacak bu gemilerin e, Asya'daki ticaretin Amerika'ya ve Avrupa'ya e, etkilerini daha da fazla gösterdiğini düşünüyoruz. Şimdilik Asya'dan, Asya piyasalarından aktarabileceğim bilgiler bu kadar. Söz sizde.
Teşekkür ediyoruz Kemal Hoca'ya. Böylece Uzak Doğu'nun da ayrıntılarını almış olduk. Aslında hemen dönelim içeriği birazcık konuşalım. Vaktimiz kalırsa tekrar Uzak Doğu'ya doğru döneriz. İ M K B'de